We know how to party.
Cool Gaming Aslan merhaba arkadaşlar, ben Berke, yanımda Ömer ve Çağrı var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Outlast çekiyoruz, ikinci bölümümüz. Haydi hayırlı olsun.
Tamam.
Ayarlara bakayım. Tamam. Geçen sefer ses çok çıkmıştı, ondan kıstım.
Kusura bakmayın arkadaşlar önceki bölüm için.
Evet, yüksek sesle konuşalım. Ay yeni oyuna basacaktım, devam ediyorum. Haydi bismillah.
Yeni oyuna bastı Allah Allah.
<laughs> Oğlum tuşları unuttum lan.
Aha 30 oldu FPS. FPS.
<laughs>
Bana para be. Ömer arkadaşlar, bugün Ömer gelemedi. Yani evde tek kalmış galiba. Annesi ondan haber çıkmış. Babaannesi de hasta olan, kusura bakmayın yani. Ondan dolayı babaannesine bakmak zorunda kaldı. Kusura bakmayın. Öbür videolarda Ömer'i de aramıza alacağız.
Arkadaşların bahsettiği gibi ben o gelemediğim videoda ki Berkan, maalesef bizim Berke'yi kaza aradığını Ömer olarak söyledi.
Ha, şimdi değil mi?
O Mesut, siz ne yaptınız ki?
Outlast.
O mahallede nerede kaldınız?
Burada işte.
Burada işte Berkan ya.
Bismillah.
Yine fail olmasın da ne bok olursa olsun abi. Şeye bastın mı sen?
Aynen. Ne?
Hani indiriyordun ya sen.
Ne taraftan gidiyorum?
Buradan. Yok.
Hayır, bu taraftan. Değil mi bu taraftan? Evet. Yok, buradan değilmiş.
Kapıyı al kapıyı. Korkuyorum lan ben.
Ne taraftan da aynen öyle.
Şu kapıya dene. Öbür tarafa bak, sola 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 sola.
Ha, yokmuş.
Burada. Yok, burada mı? Ha, burada.
Yok, burada değil lan.
Bir şey var. Pil var galiba.
Hı.
Sağ. Sağ sağ. Öbür tarafa bak lan. Ha, yok.
Ya parlama galiba.
Ne ya bana göre.
Ses çıkarmıyor lan.
Bu ne oğlum? Tövbe yarabbim.
Abi yine buraya geldik.
Abi orada basacağım bir şey yok mu? Biz en son... Aa, buraydı galiba. Aynen buraydı. Buraydı.
Buradan aradan geçilmiyor ki. Bizim ilk hani bodrum katına indiğimiz yere gitmemiz lazım.
E tamam, o buralardaydı.
Emin misin?
Eminim hacı. Gel gel sağa dön sağa. Git şimdi buradan. Kapı bak.
Aa, zıplayamıyor mu? Buraydı galiba. Değil mi? Aynen bura. Değil mi?
Burada
Bak ne yap biliyor. Bura oğlum bura.
değil, aradan şuraya bak.
Bura oğlum bak.
Burası değil oğlum. Şey diyorum hani duvar arasından geçiyoruz ya.
He orayı. O Bodrum'da değil miydi?
Tamam işte biz Bodrum'da değil miyiz zaten?
Burada ara kapı yok mu?
Ara kapı değil zaten.
Ya kapı işte.
Ha, bilmem. Hatta burada adam konuştu.
Aynen.
Buradan gelmedik mi ya?
Aa.
Aa. Ha, beynimi erittiniz böyle. Şimdi adam çıkacak var ya.
Bu video bu odayı bulmakla geçiyor. Aha oraya da yazıyor.
Vallahi mi?
Oğlum ne bulamıyoruz ki?
Kesme yaparız.
Aynen kesinlikle.
Bu mu? Yok. Bu da değil ya.
Kapı yok mu hiçbir tarafta ya? Oha pil bitiyor. Yenilesene.
Bir an tırstım.
Ne diyorsun?
Oğlum hani ışıklar ben gitti ya.
Ay buradan değil miydi? Şöyle şuradan geçiyoruz.
Her şeyi inceleyeceğiz o zaman.
O zaman başka bir yerden mi gidiliyordu?
İleri git bakayım. İleri git. Orada ileri. Biz şurada değil miydi?
Ay korktum ya.
Burada değil miydi? Böyle bakalım.
Bulamadım. Yok. Buna basılıyor mu?
Aha.
Hayır.
Ay ödüm patladı. Şey başka yol mu?
Hayır.
Bura.
Değil. Biraz kasıyor galiba.
FPS bayağı.
Buradan ne tarafa?
Aha.
Havalandırma falan mı var?
Bura aydınlık değil mi ya? Hı?
Buradan mı? Hayır.
Buralara gelmiştik. Buradan mı galiba? He, buralardan mı? Sanki.
Şimdi havalandırma falan var mı? Bunu da bakalım da. Bu muydu?
Hayır hayır hayır. Kapalı belki.
Ah kulağıma sancı girdi lan. Aa burası ya.
Aha bura. Biz ne yaptık buluştuk burada?
Bodrum'a indik işte. Bu kapıyı ben açık bırakmıştım.
Aha kaydediyor.
Eyvah.
Kanlar.
Tamam mı kapatacağım?
Kanı takip mi edeceğiz acaba?
Asansöre basayım mı? Değil mi?
Bas bas.
Basılmıyor lan.
Bas. Aha,
Onu
Onu aşağıya biri düştü.
aşağı düştü lan biri. <clears throat> Abi bu ne ya? Buradan mı?
Bura aydınlık derken.
Buralara gelmiştik ya.
Yine buraya mı?
Ay buraları yaptık ya.
Aa bak yanıp sönüyor.
Aa. Ay biz burayı yapmamış mıydık?
Yaptı. Otur yavrum.
Bir dakika, şalteri falan yukarıda çıkardık ya.
Dur dur. Bir şey oldu.
Ana ne oluyor? Ah!
Aa!
Lan ne yaptın? Uyuşturucu verdi. Kim lan o?
Ana peder.
Peki.
Peder? Bak oğlum.
What the fuck?
Ana bak elimi tutuyor bak. Peder abi. Niye böyle yapıyorsun? Bak tipe bak.
Dişlere bak ama. Hiç fırçalamıyorum değil mi dişlerini?
Gözlere bak.
Dişlerini sikeyim.
Aa şeyler polisler. Şey.
Walrider.
Ana. Abi.
Şimdi bok yedik ben size diyeyim.
SWAT'lar. Üf! Gördün mü adam uçtu.
Walrider ya. Nasıl?
Abi geldi Walrider. Abi sen niye yapıyorsun böyle şeyler?
Abi bırak yapsın, adam olmasa Walrider'ı falan göremeyecek. Mal mısın?
Hayır hayır yani bıraksan kurtaracaktık burayı işte. Biz kaçabilecektik. Oyun bitecekti.
Oyunu böyle bitecek değil mi? Mantığa bak.
Aa, iki bölümde ortası bitiririz.
Ya aynen amına koyayım. Zaten oyunun amacı şey, heyecan, biraz mantıklı.
Kaçış abi.
Gerildim. Bu ne lan?
Ha, ne oluyor? Ne?
Astı mı la bizi?
Yani aslan.
Ha astı.
Aa, bacaklarına bak.
Aha yatıyoruz. Ha.
Aa, ben de hatırladım burayı.
Şey ya ben Outlast'ı araştırırken şey burası galiba şey.
Hani bir adam duvara vuruyordu kafayı. O mu?
Yok yok o değil bu şey hani Doktor Wernicke varmış ya bir tane daha böyle canavar.
O değil mi?
Onun hani o ölmüş böyle.
Aa, hani parmaklarını...
Burada ölmüş. Hatta bak burada ama ölmüş işte.
Doktor Wernicke ölmedi ki. Ama ölmedi oğlum.
Ama ölmüş işte.
Neyse tamam
Hatta burada huzurlu yat yazıyor.
Peter Martin çizdi bunları galiba kanla.
Aa, burada da bir daha huzurlu yat. Bir daha huzurlu yat.
Hadi hadi tamam sikerim Allah sizin de.
Hadi işaretleri.
Onun...
Allah!
<gasps> Ay.
Abi aç kapıyı abim. Teşekkür ederim abi.
Bak bro işte bak. Adamların kafaları vurduğu yer. Dedim ben sana.
Abicim teşekkür ederim. Ne oluyor lan?
Ya ay bak bak kapıları her tarafını görüyorum. Ya açsana, açsana.
Benden uzak durun falan diyor. Abicim açar mısın kapıyı?
Tamam, aşağı mı atlayacağım lan?
Ha açar bu taraftan.
Öbür taraftan. Bu kapılara bak ya. Bir kere.
Aa niye açılmıyor?
Ay Allah senin belanı versin.
Şşt!
O elini götüne soktu.
Aa tipe bak. Tipe bak.
Yakınlaştı.
Bak. Bak.
Kafasına nasır çıkmış adamın. Vay amına koyayım.
Bunu yapmasaydın açacaktım kapını.
Atsana lan, açılıyor mu?
Oy. Korktum.
Ne haber?
Açsana onu. <gasps> Açılmıyor be.
Ah be.
Ulan sevdim lan o adamı.
Aha.
Ne yaptın lan?
Aa. Ne yaptın abi sen bu adama?
Ne oldu bunu?
Dur dur. Hım hım diyor Allah'ım ya.
Zevke geldi adam. Oha oha.
İş.
Adam dizmiş buraya. Oy tamam abi özür dilerim ya. Özür dilerim.
Tamam senin tipinden benzeseydin. Seri katile benzedi.
Kapat. Sen orada dur tamam mı? Aa, kim o?
Aha.
Ana!
Şey, abi bak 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 şuna bak.
Ana!
Abi hemen şeylere bak bak.
Gergin gözüküyor. Oh.
Abi bu ne ya?
Ucu içine kaçmış lan.
Ya Allah seni ne yapmasın.
Bu kabalık olurdu. Burada değil.
Bir dinle mi?
Yavaşça öldüreceğiniz. Ana.
Sabırla.
Sabırla. Ana.
Oo.
Oha. Bak oğlum.
Yarrağımı ister misin koçum?
<laughs> Döverim oğlum sizi. Bak.
Ya belki.
Seninki içine kaçık. Aa bak. Bu daha büyük değil mi? Aa bak. Kaç santim?
Belki. Bak bu ince bu kalın.
<laughs> Aynen öyle. Aa bak dokunma oğlum. Dokunma diyorum açılacak bu.
Ha.
Döverim oğlum sizi.
Abi hadi gidelim şuradan.
Hadi gidelim abi.
İğrendim artık yeter.
Uş.
Abi gitme.
Sen ne yapıyorsun lan?
Aa, eyvah kaybediliyor. Hayalet gibi. Sen görmüş gibisin oğlum, tipine bak.
Herhalde. Kafayı duvarlara vurdu.
Ay saldırıyordu.
Ne oldu?
Yok oğlum.
Oğlum. Ay.
Ay.
Ne diyorsun oğlum?
İtiyor bizi ya. Kafayı gömeriz ha.
Bir ölüm. Döverim bak seni. Ne diyorsun? Ona bak. Döverim oğlum seni. Ne bak ya?
Oyun izin versene dövsün şöyle.
Aha burada ne var?
Hiçbir şey.
Ha, hiçbir bok yok. Ne bileyim.
Allah.
FPS'ye bak. Aç bakayım. Aç aç. Aç aç bir şey olmaz.
Hiçbir şey.
Yani her odalarda bu.
Onlara güvenme.
Abi sen nesin ya?
Aa, dikmişler.
Ya belki ya.
Abi sen de.
Abi harbi diyorum ya.
Bilimi.
Hı, kapalı.
Ay ay birden ay.
Vay.
Bak oğlum döverim seni. Tipine bak. Çirkin suratına.
Ağzını dikmişler bunun.
Ağzına bak abi.
Çok fazla beni takip etmiyor.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Ağzını dikmişler konuşuyor.
Vay ak.
Aha.
Oğlum dur ama. Abi ne yapıyorsun sen? Ah abicim <laughs> ya.
Suratını sikeyim.
Herifin tipe bak.
Hani şu an.
Kan yeniyor mu?
Ya al işte. Sorduğum soruya. Abi. Ah.
Aa, abicim.
Çekil.
Ah ben senin böyle altına gir.
Ya.
<laughs> Buna bakıyorum.
Ya bir başka yere vuruyor şimdi kafayı.
Paralara da vuruyor. Aha burada bir şey mi?
Aha. Ana delik.
Aha gir gir gir.
Dur bekle oğlum, diğer yer. Allah korktum abi.
Bak ben dedim.
Yine mi kafamı vuruyor?
Oğlum oraya girmesin. Ya burada görmüştük yani kafesi. Giriş olarak. Girsen o aralıktan gir. Anam.
Camı kırıyorsun.
Her kırıcı. Koymuyorum. Abi gir.
Bu bizim şeydeki amcaya benziyor.
O aralıktan girsen niye yukarı çıkıyorsun?
Emin misin oradan geçen?
Evet belki başka yol mu var sence?
Siz hala burada mısınız? Tamam. Orada kalın bak.
Kaç dakika oluyor acaba?
Neredeydi ya?
Şu an.
Keşke kronometre tutsaydık.
32 dakika mı?
Ya oğlum o şey ya.
Kamera. Gidip baksana kaç dakika oldu diye.
Bir saniye arkadaşlar. Telefona baksana.
Abi kaçta başladık biz?
Ha dur bir saniye arkadaşlar. Burada da yazmıyor ki. Abi ya. Evet arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu. Çözdük ve devam ediyoruz.
3 dakika sıkıntı.
<clears throat> Evet. Selamünaleyküm. Ha.
Ya bu yine mi? Neyse biz o yoldan devam edelim belki.
Bu mu?
Hı hı. Aynen bilmiyorum. Aç bakayım. O değil.
Bu.
O.
Aha. Ne tarafı?
Aha. Yukarı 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 yukarı. Kamerayı aç kamerayı aç.
İpek. Oy! Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ha Allah seni. Bir
Allah.
Dur dur dur.
öpücü adama bakar mısın?
İpeksi, ipeksi, ipeksi. Allah.
Aha adamı sik.
<laughs>
Gördün mü?
Ah lanet olsun senin gibi. Senin gibi. Şimdi o.
İzlemeyi seviyor musun?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yaptın adama ya? Adam ölü ölü. Ayıp ya.
Ölüyor.
Tecavüz et.
Bu da diyor ipeksi ipeksi. İpeksi diyor. Sikeceğim diyor. <laughs> İpeksi ipeksi sikeceğim diyor.
İbrekli taklidi. Hangi?
Oyunun adını mı okuyorsak? O ikinci bölüm.
Ay video ya.
Eksi peksi.
Siz orada kalın.
Bence küfür bir şey koymadık.
İpeksi diyor.
Kızlar evet.
Sikeceğim. Kızlar.
Ya o anlamda demedim. Yani bayanlar da izleyecek sonuçta.
Ha.
Açmıyor.
Bu kilitli şimdi.
Yani tahmin ederim. Soldan gitsene.
Buraya da bakalım. Ne tarafa ki?
Sağ sağ sağ. Sağda da.
Bu kilitli.
Burada mı?
Ya bunu diyorsun.
Ha o açılıyor, o açılıyor bak. Açılıyor. Ha.
Kart var galiba.
Hadi.
Yok pilmiş.
Aa kart var evet.
Pilmiş.
Ha, pilmiş Allah'ım. O zaman buradan. Değil mi? Uf.
Hı.
Anama ne olmuş be? Aha.
Açılıyor.
Yine aynı yerde.
Aa, belki aynı. Yere tıklayacağım falan sandım. Maşa düşseydik ya ne biçim.
Aa, şeylerin oraya gidiyoruz. Çük kafa.
Ne?
Çük kafaların yeri burası.
Çıplak var oğlum.
Ha.
Ben onları çük kafa diyorum.
Ha.
Abi yok lan. Arkamızdan falan gelmesin.
Ha.
Oha.
Ha.
Ne oluyor lan?
O peder.
Hani?
Pederdi galiba o bir de. Ne diyor ya? Oradan git oradan. Burak, ya Burak demişim. Belki geri gelsene. Bak ne yazıyor şurada?
İngilizcemiz yok.
Kanı takip et yazıyor. Follow the blood. Kanı takip et diyor.
Ha.
Bir dakika yerde kanlı ayak izleri var.
O bizim ayak izimiz.
Allah.
Nereye bu oğlum?
Ya evet Berkan.
Bak.
Kamerayı
Bak.
Ne oldu?
kapatsana.
Bizim ayak izimiz işte. Kalorifer ısınalım.
Ya.
Çok üşüdüm.
Abi.
Evet, evet.
Bence de özür dilerim. Aha pil, aha pil, aha pil mi?
<laughs>
Pil dedi, pil, pil.
Bil bil. <laughs> Bizim değil.
Neyse, senden beklemiyorum. Aha, örümcek bir şey mi geldi?
Yok lan grafik hatası. Bak bizim ayak izimiz.
Ya ne oldu?
Ha tamam.
Göt mü oldu?
Yok, evet.
Yukarı yukarı.
Ama kanımızı burada.
Yukarı yukarı. Ha buradan abi sağdan. Hadi lan.
Oy.
Delikten aşağı ne deliği lan o?
<laughs> Bunu diyor oğlum bunu.
Aman Allah'ım. Biliyorum da yani. Anladınız mı?
<laughs> Yanlış anladım.
Aha doküman.
Yok yok.
Ne yapıyor?
Okuyamayacağız. Türkiye değil.
Ne yapıyor?
Deneyek oğlum olsun.
Hayır değil. Abi. Aa, Allah kahretsin.
Bakalım. Aha. Şey Peder Martin diyor. O yazmış galiba.
Feder Martin lan. Hay Allah'ım. Baba Martin. Abi kapı okuyamayız şimdi.
Martin'li bir şeyler yazıyor ama. Dur. Sen ne yapıyorsun Martin'le?
31 çekiyor.
Ha. Kaç tane gelmiş.
Abi Türkçe değil ki niye boşuna okuyacağız?
Ne romantik diyorlar. Yani burada ne yazıyor?
Abi anladık 10 kere niye diyorsun sen bize?
Don't.
Tamam anladık delikten aşağı ineceğiz. İn. Bilmem. Bilmem in.
Atlayalım.
Atla.
Bir şey mi?
Atla lan atla.
Hakkınızı helal edin. Hop.
Kayboldu. Ya.
Gidemiyorum.
Ama exit, exit.
Ama eksik yazıyordu. Evet, bakalım.
Belki bak exit oğlum.
Eksik yazıyor. İnanmıyorum. Oyunun sonu mu?
Allah senin belanı. Hayır git git belki. Kapı mı açık? Kapı açık galiba. Şurada.
Ne yapıyorsun sen olduğunu?
Oo. Kapı açık mı sadece? Solda. Açık mı? Açık mı?
Ya arkasında dolap var. Kör müsün?
Evet.
Bu taraftan mı?
Evet.
Yanına gideyim mi?
Git git. İleri git ileri.
Birader sen bana bir şey yapma. Hı, kesiyorum sesini.
Git git buradan git ileri git ileri. Hayır buradan bak. Burada bir şeyler olacak bence.
Yok yani.
Bence olacak. Ya bence olacak.
Bismillah.
Kaç geliyor kaç. Allah kahretsin kaç. Ben sana dedim bir şey olacak diye gördüm.
Kapıyı kırıyor hayvana bak.
Kırıyor kapıyı. Exit'ini sikeyim be.
Bu nasıl eksiktir abi ya?
Bence gördü.
Görmemiştir.
Be nerede?
Kaç dakika oldu acaba? Anca 20 dakika falan olmuş herhalde. Kapatak mıydı? Oh.
Oy.
Orada mı lan hala?
Heyecan.
Bir kamera.
Çıkak mı? Çıkalım mı?
Çık lan çık.
Allah geldi bak. Geldi.
Ha biliyor musun? Çık hemen o odaya git. Hemen o odaya git.
Bekle.
Çık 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 çık.
Şimdi
Çık gitti lan gitti. Git git git. Koş lan koş. Geldi. Geldi abi onun sesinden aldım. Allah kahretsin ya.
Upuz kapıyı kırmış.
Allah kahretsin ya.
geldi yanımda.
Geldi. Geldi vallahi geldi billahi geldi. Allah kahretsin.
Yine misin?
Burada mı?
Bilmiyorum. Bence geliyor.
Geliyor açtı. Kapıyı mı kırıyor?
Diğer acaba bizi takip edenlere ne oldu?
Abi çıksak mı?
Keşke kapı olsa.
Kapıyı kapatmasaydın.
Bence geliyor. Sence?
Bence de geliyorum.
Bilmiyorum.
Birazcık daha duralım.
Abi.
Kameranın saatinde 36 dakika diyor çünkü geçen videonunkini de alıyor galiba.
Herhalde ben.
Öf.
Hadi be çık, sıkıldım.
Çıkıyor.
Çabuk çabuk.
Aa, bak bas, bas saklan, bas saklan. Saklan.
Sakın kaydediyor, çabuk bir şey olacak kesin. Kaydediyor diyor.
Abi saklansana, gelecek. Bak bok yedik.
Ne yazıyordu orada?
Vallahi bu not kanı takip galiba. Bir şey değil mi?
Ok işareti var orada.
Aha geldi.
Yalan. Aha geldi vallahi. Ben size demedim mi geldi? Yandaki dolabı açıyor.
Yok lan orada dolap yok. Hii.
Oh shit.
Of abi yapma ya.
Oh shit.
Arkasından açık kapı kaçak.
Ay saçma öyle bir tehlike. Şu fare deliğine döndü. Şu fare anandır senin abisi. Orada mı lan?
Çıkamıyor.
Aa çıkma. Orada mı?
Bilmiyorum. Oraya gideceğimizi anladım ama.
Bir bak. He, oradan gitti ya. Ha Follow the burada galiba.
Şey, onu düğmeye bastık ya, arkasında bir yer vardı.
He.
Hani bir yer daha vardı. Aktif yazıyordu, kapı açılmıyordu. Ya.
He, orada çık çık hadi.
Böyle korkmadan yardırıyoruz.
Hadi. Yok bile. Ya ne böyle?
Ya bu işler geliyor.
Hop.
Şu adamın olduğu yere gitsene. Orada da bir oda var. Oda varmış gibi geliyor bana. Hani
Ama şu
orada ne var ki? Aha. Buradan gideceğiz galiba.
bence öyle.
Bir girsene, pil falan var burada. Oha.
Orada.
Nerede? Abi. Abi.
Koşak mı arkadan? Ha? Koşak mı arkadan?
Koy. Şuraya şuraya. <gasps> Adam ölmüş. Abi. Kim bu? Ha, tamam. Değil istiyorsun.
Burada bekliyorum.
Çünkü
Gidek mi?
git. Git yardır. Yardır. Orada mı?
Korkuyorum.
Korkmaz ki.
Ya. Ya. Bak ne yap biliyor musun? Bak geri gel. Geri gel. Berke geri gel ya.
Oğlum dur sen.
Görmedi ki.
Tamam bekle, buradan geçecek, ben buradan çıkacağım, oradan gideceğim. Aa, bak geliyor.
Ne yapacaktın biliyor musun?
Ne yapacağım?
O kadar hızlı davranacaktın ki.
Yine oraya gidiyorum.
Bak o kadar hızlı davranacaktın ki o kapıdan geçerken. O seni göremeyecekti. Görse bile geçemez ki onları oradan.
Zıplama yeri var ya, orada hemen fark ediyor.
Hayır sen nereye gidiyorsun biliyor musun? Hani orada şey vardı ya hani böyle otomatik açılan kapı.
Tamam, o atlamalı yerden sonra geliyor.
Yardım ediyor tamam.
Evet.
Evet. Zaten denemesek de bölümü bitiririz artık değil mi?
Aynen.
Hadi bir.
Yine fail'le bitirmeyelim de.
Hadi hadi 1, 2, 3 yardım. Bir dakika bak önce. Önümüze bir çıkıyor. Düşünsene. Aha yok. Yok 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 yok. Yardım. Oh.
Oh be.
Oh. Abi. Kaydediyor. Dur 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 bir şey olacak.
Bitirek mi burada videoyu?
Hayır hayır. Şunu da bir aç da.
Bu açılmıyor.
Merak ettim şurayı. Aç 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 aç. Aç. O zaman burada videoyu bitirelim.
Dur bekle biraz.
Ne?
Abi yine mi o ya?
Ya. Ay yine mi? Aha camdan camdan. Burada bitirelim mi videoyu? Heyecan olur. Ha? Abi. Yok ya. Ne yapıyorsun?
Anam yine mi siz?
Sol ya da sağ.
Dili ve kara bağırsak diyor şimdi. Aa, sopa almışsınız beyler.
Ne sopası bu oğlum? Birinin elinde pala var pala.
Bıçak.
Dur dur. Hala aynı mı? Şşş, aynı mı hala?
<laughs> Geri zekalı. Yok büyütücü aldılar.
<laughs>
İkisinde de pala var oğlum.
Bence buradan atlayacağız.
Abi atlayacağız da. Bitirelim mi? Çok uzun olmadı mı? Bitirelim hadi. Hadi. Hadi lan.
Tamam. Bitirek mi?
Bitirelim hadi. Arkadaşlar seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Yani.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Mayın ve kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Haydi arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bir dahaki videoda inşallah hep beraber yine çekeriz.
Ömer de aynen.
Haydi görüşürüz.